Ama Reels'larda çok iyiydim. Bakalım yayında iyi misin? Reels'larda iyiysem neden 300 yorumun 295'inde bana küfür ediyorlar? Lulu ne oldu sana, iyi misin? Lulu 36 yaşında olduğunu <laughs> 36 38. Çok Reels atıyorsun abla. Of. Anflarsan konuşmam seninle. Lulu ne yapıyorsun balım? AG Thresh olsaydı şu an wave'e vurur bizi 2 level yapardı ya. Of AG Thresh of. Lulu sen az önce agresif oynuyordun baby. Bu oyun sende bir Okey. Bu oyun sende biraz performans düşüklüğü görüyorum. Sen bu değilsin. Kendine gel bebiş. Aha. AD gap. AD gap. LoL oynamak ne güzel ya. Acaba hayatta gerçekten LoL diye bir şey olmasaydı şu an hayatta ne konumda olurdum? Ne yapıyor olurdum? Düşüneyim. Gerçeği duymak isterseniz bence benden <laughs> olmazdı. Ama ne yapıyor olurdum yani yine de. McDonald's. TBF'ye geleceğim. TBF'ye geleceğim. Hangi şehirde olursa olsun hiç fark etmeksizin geleceğim ama hangi şehirde olduğunu bilen var mı? Nice try Dom. Ew. Ah be. Lulu bak canım benim. Seni çok seviyorum ama böyle pozisyonlarda tavanı izlemek yerine benim pushlamama yardım etmen gerekiyor. Sen etmiyorsun. Duruyorsun yani orada. Bu da bize çok şey kaybettiriyor. Yapma olur mu? Yapacağım. Talon sana tilt olsa çok haklı Lulu. Ama yine de olmayacak benim doğum olduğu için. Hiç kesebileceklerini düşünmedim ya. Nasıl kesti oğlum? Onu da kestin Lulu. Güzel. Ondan da aldıysam 150 gold çok iyi olacak. Ah be. Neyse önemi yok. Bu ara benim AD carry'lerden sevdiğim item Kanutsamış chat. Bayılıyorum item'a. Her oyun Kanutsamış almak istiyorum. Keşke ilk item'dan alabilsek. Kvaşe eski nickim ya. Eski sen ben bu nick'i değiştireceğim. Manifest'in kötüsüne de inanıyorum ben çünkü. Şu dövmeyi yaptırdığımdan beri Kanada ile alakalı, Kanada ile ilgili henüz yolunda giden bir şey olmadı gibi. Galiba yanlış manifestledim. Ne oldu? Happens. Manam bitti lol.
Bu wave'i almam lazım. SS ne oldu, beni nasıl sevdin değil mi? Bak abi böyle oluyor. Beni Insta yorumlarında, Insta Reels'larında sevmeyenler hemen yayına gelip enerjimi alıyorlar. Gerçekten. Tamam, go base. Cannon wave geliyor. A, gelmiyormuş. Olsun, yine base. Lulu çok iyi ve tatlısın. 30 saniye ultisin. Bence bu base'den... Aa, aa. Ah. Bunu yine keseriz diyecektim ki. Bize birazdan Kayn gelecek. Gerizekalı falan mısın sen? Oğlum yani mal mısın kanka? Ezreal beni kötü oynayarak sinirlendirdin, yemin ederim. Lulu'mun daha ultisi var. Nasıl o şey çarpmadı? Kayn, aa canım çok gitmemiş. Flash atmasaydım da kaçıyormuşum. My bad flash. Herald aldı. <laughs> Bunu alamayız Lulu. Flash'ım boşa gitti. Çok üzgünüm. Çok çok üzgünüm. Tamam. Flash'ım yok kanka, kaçalım ya. Keseriz. Bitkinliğim var. Aa, ultim var. Baitleyeceğim. <gasps> Lulu gel, baitleyeceğim. Yemiyor. Oynayamaz mıyız?
Ben bota geri gidiyorum, okey. Buraya oynayabiliriz. Botu pushladım. Kanada'dan selamlar mı? <laughs> Allah'ım neydi benim bu acım? Kim ignite attı lan benim doğuma? Doğum sana ignite bu Zed mi attı? <laughs> Ben karıyım. My bad. Daha iyi oynayabilirdim. Var ya belki dördünü de keserdim burada ya. Of. Ya bir tık hızlı yapayım şunu. Uf. İsveç büyüktür Kanada. Kanada var ya benim kalbim. Tabii herkesin kendini nereye ait hissettiğiyle çok alakalı bu ama Kanada mı yerim yani ben. Kanada mı yiyem ben yiyem. Selamünaleyküm hocam. Bana öyle EM atma dojlarım. Ne yapıyor? Okey. Kanka gitmeden son bir düz vuruş attım da o geldi herhalde. Ölmedi mi? <laughs> Za X T X T X T X T X T X T. <laughs> Gördünüz mü chat? Bakmadan öylesine ulti salladım. Za za za. Lulu buff'ıyla Jinx oynamak. Terapi. Yemin ederim terapi ya. Kanka bana E W vermeye hazır mısın? 1, 2, 3. Boş heyecan yarattım. Ben burayı oynamak istiyorum. Hayırdır bu mesela? Kanka keseyim mi? Lulu. Bana kes veya kesme de. Kalktı. Kalktı benim. Ama beni aslında takma kirpik daha çok sardı. Çünkü kendi kirpiklerimi böyle gece yapmadan falan artık takma kirpiksiz. <laughs> Mal. <laughs> Ultisi yok bunun arkadaşlar. Can var mı şuralarda?
Zed'de bir gözüm de. Otur lan. 3'te 3, sağ ol bebeğim. Sağ ol bir tanem. Doğumla KDA'larımızın aynı olması. O bana bir asist fazladan koymuş ama. Hemen asist alalım şuradan. Don't stop. Ah. My bad. Abla gol attık arada. <laughs> Ultiyle harbiden ikisinin ortasına atmayı nasıl becerdim acaba? Sadakatle doğum mu? Olabilir aslında. Olabilir, onu koyalım. Ya düşünelim onu bir. Bir şeyler ekleyelim genel sadakete biz. Benim damage şaka mı sizce? Herkes doğucu makinesi, onu fark ettik mi? Bak bütün damage'ı ben vuruyorum. Killer full doğuma kalıyor. Çok sinirliyim. Benim KDA'mın ondan iyi olması lazım. Hemen kill alalım. Hiçbir kill bende kalmıyor. Çok iyi. FF please. Oha, size bir şey diyeyim mi? Bizim takımda 0-6 voley varmış. Yemin ederim takımda voley olduğunu şu an görüyorum. Flame için demiyorum. Yemin ederim şu an görüyorum. Ne yapıyorsun? Salak. Ne yapıyorsun? Lan lan bitirin bitirin bitir.